Sevgili arkadaşlar, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten e, yapımı kolay, lezzeti çok güzel. Hatta bildiğimiz bütün reçelleri şöyle bir kenarda bırakıp bu reçele odaklanabilirsiniz. Yani favori lezzetiniz olacak diyebilirim. Benim öyle oldu çünkü. Kapya biber ve acı biberden reçel yapacağım arkadaşlar. Ben bu reçeli çok duydum, gördüm ama yemedim. Sonra bana yengem çok güzel olduğunu, mutlaka denemem gerektiğini söyleyince ben de denedim. İyi ki de söylemiş, iyi ki de denemişim. Yani favori reçellerimin arasına en başında girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç kilo kadar kapya biberim var. Bütün hepsinin çekirdeklerini gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane kalmış. Onu da oradan alıyorum. Çekirdeklerini aldım. Yıkayıp temizledim. sekiz on tane kadar da acı kıl biberim vardı. Acı kıl biberlerim gerçekten süper acıydı. Ve bu arada e, bütün bu malzemelerin hepsi benim bahçemin kendi ürünüdür. Doğaldır, organiktir arkadaşlar. Uzun şeritler halinde kapya biberleri kestim. Sonrasında küp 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 doğruyorum. Ortalama üç kilo kadar biberim vardı. Tartmadım, tahminen söylüyorum. Ee, ne kadar biberim varsa o kadar da şeker koydum ben. Gördüğünüz gibi bu leğeni ölçü olarak kullandım. Ee, doğranmış biberlerim tamamen bu leğeni doldurdu. Ve sekiz on tane acı biberim vardı demiştim. Onları da doğradım küp küp. Şimdi bir uygun gördüğüm reçeli pişirecek olduğum tencereme aktarıyorum biberlerimi. Acı biberlerimi de üzerine aktarıyorum. Ve aynı leğenle bir o kadar da şeker koydum. Dediğim gibi tartmadım. Birebir ölçü olarak yaptım. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz yaparken. Doğradıktan sonra e, bakarsınız hangi kaba koyduysanız o kap ne kadar doluysa bir o kadar da şeker ilave edersiniz. Daha az da ilave yapabilirsiniz. Daha bol taneli de seviyorsanız şekerini bir tık daha az ilave yapabilirsiniz. Bu şekilde şekerini ekledim ve şöyle biraz karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp bir gece beklettim. Bunu üç dört saatte bekletebilirsiniz ama zamanınız varsa bir gece bekletmenizi tavsiye ederim ben. Ben öyle yaptım ve şimdi ocağıma aldım reçelimi. Henüz altını açmadım. Şöyle biraz karıştırıyorum. Çünkü e, şeker dibine oturduğu için eğer altını açarsam bu sefer şekeri yakma ihtimalim yüksek. O yüzden birazcık karıştırdım. Sonra altını açtım ve daha sonrasında bir su bardağı su, yarım su bardağı kadar ben bir buçuk limonu sıktım.
Onu da ekledim ve ortalama bir saat kadar kaynattım arkadaşlar. Ve rengin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani renginin güzelliğinden yersiniz, yine yersiniz. Gerçekten de tatlı ve acı lezzeti veriyor ağzınıza. Tatlı mı yedim, acı mı yedim? Ama acısı gerçekten o kadar az, o kadar az ki. Yani reçeli kaşıkladıktan sonra ağzınızda çok hafif bir, bir süre sonra bir acılık geliyor. Ama tatlı bir acı arkadaşlar. Çok hoş. Yani ben, ben böyle bir lezzet gerçekten hiç tatmamıştım. İyi ki de yapmışım diyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı yerinde, rengi çok güzel, harika bir reçel oldu. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Açıklama kısmında bütün detaylarıyla bir şekilde yazdım. Oraya bakıp okumanız yeterlidir. Bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.